Evet, evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Half-Life'da kaldığımız yerden başlamak istiyorum. Derdim ki e, birkaç sorun çıktı. Oynadım buraya kadar. Arkadan kayıt aldığım uygulama kapanmış. Hiç haberim de yoktu. Yani ya bazen de durdurmayı da unutmuşum yani, hiç konuşmamışım. O yüzden arkadaşlar buradan devam edeceğiz. Yani Niland'dan devam edeceğiz. Bayağıdır da uğraşıyordum. Bir buçuk saat falan uğraşıyordum arkadaşlar. Yani arkadaşlar üzgünüm. Böyle olaylar çok oluyor. Videoyu durdurduğum bildiğim halde yani video bir, bir buçuk saat olmuş arkadaşlar. Videoyu durdurmamışım hiç. O yüzden Niland'dan gene başlıyoruz. Bunu alalım. Seni bam güm güm güm. Yemedi ya, Niland'a çarptı. Onu yemedi. Bu da bana tek atıyor işte kankiler. Bak bir buçuk saattir. Aha, safe aldığımız yerden başladı. Güzel güzel güzel. <clears throat> Yani çok kez oynadım. Buraya kadar gelmek için ruhumu verdim. Kafayı yersin, kafayı yersin. Geç. Arkadaşlar çok sinir bozucu bir oyun ya. Ya yemedim onu, ben yemedim ya. Arkadaşlar beni ne olur ya, ne olur arkadaşlar. Şu an oyunu silmek istiyorum. Oyunu delete atmak istiyorum. Vurma be. Ha. Bitti. Kafasına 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 babacığım. Yeme ona. F altı çek, F altı çek, F altı çek. Reload. Abi füze geçtim. Orospu çocuğu. Küfür duyacaksınız artık ağzımdan arkadaşlar. Vur abi buna, vur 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 vur. Hayır ya, hayır ya. Vuracağım şimdi. Atacağım. Ama değil. Onu da yemedik abi, çok tatlıyız.
Al. Al. Evet öldü. Yeme yenzi onları. Troll yaptım size kanka burada. Kanka Vortigaunt, Vortigaunt seni alacağım var ya. Boğa boğacağım oğlum, boğacağım. Küçücük boksun zaten. Abi elim ayağım birbirine giriyor ya. Dur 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 hallediyorum. Şunu koyarsın. Tamam. Silah kalmadı mı? Beyni açıldı. Beyni yarılıyor. F altı. Ölmezsek tabi. Baba Lox. Öldük sanki. Evet. Ölmedik. Güzel. Aha. Beyni geldi, beyni. Şey işte vuramadık, Allah belanı vermesin. Ben mermi kalmadı. Ee, öldük. Mermimiz kalmadı beyler. Troll müyüz biz? Şuradan bir loot mu çeksek? Bir portal yolla be kardeş. Çok güzel mermi geldi lan. Bu seni öldürürüm ben. Öldü! Geber lan. Öldü arkadaş. Arkadaşlar öldü. Nihilant. Ecelin geldi oğlum.
Yes! Bitti! Half-Life bir.
Gordon Freeman canlı kanlı karşımda.
Neden bu kadar güzel? Bir dakika.
Daha doğrusu tehlike giysisiyle. Sizi elinizdeki silahlardan arındırdım. Zira çoğu devlet malıydı. Giysiye girecek olursak bence onu hak ettiniz.
Tamam.
Sınır dünyası Xen şimdilik kontrolümüz altında. Orada yaptığınız pis işler için teşekkürler. Açıkçası etkilendim.
Evet.
İşte bu yüzden buradayım Bay Freeman. Hizmetlerinizi işverenlerime tavsiye e- e- ettim. Ve onlar da benim size bir iş vermeme izin verdiler. Onlar da benimle sizin sınırsız bir potansiyele sahip olduğunuz konusunda hemfikirler.
Evet. Aha.
Kararlı bir insan olduğunuzu kanıtladınız. Yani ne yapacağınıza karar verme konusunda bir zorluk çekmenizi beklemiyorum. Eğer ilgileniyorsanız portala doğru ilerleyin ve ben bunu bir evet olarak alacağım. Aksi takdirde size kazanma ihtimaliniz bile olmayan bir savaş sunabilirim. Ki az önce kazandığınız bunun yanında ciddi bile değil.
Yok ben bilmiyorum. Arkadaşlar ne olacak ya, merak ediyorum.
Seçim zamanı.
Ben merak ediyorum, girmeyeceğim. Merak ettim. F on altımızı alalım.
Artık seçim zamanı.
Bekleyelim.
Pekala, görünüşe göre beraber çalışamayacağız. Pişmanlık yok, Bay Freeman.
Aa! Oo. Ölmedik lan. Vay yavrum vay. Oğlum F yediye bak ha, gir. Oh.
Akıllıca bir seçim Bay Freeman.
Aha.
Sizinle sonra görüşeceğiz.
Oyun bitiyor. Let's go. Hadi bakalım. Abi sekiz dakika video mu olur ya? Olmaz da işte otuz dakikaydı da video arkadaşlar. Sıkıntı çıktı biraz. Half-Life Risk Record sundu. Bitti. Sesi dinleyin. Lan dur. Yes.
Ve süper bir oyunun sonuna vardık arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı, beni seviyorsanız lütfen yorum yapmayı unutmayın. E, neler oynamamı istiyorsanız yazın. Ama bilgisayarım kötü. Ona göre yani birazcık. Half-Life iki gelecek ama Half-Life iki gelecek. Görüşmek üzere. Kendinize cici bakın arkadaşlar. Bye bye. Freeman.